Değerli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Bugün Ömer Matlı Süt Çiftliğimizdeyiz. Yanımızda Gürol Bey var. Gürol Bey bizim işletme ve çiftlik müdürümüz. Gürol Bey, biraz sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Gürol Elçi, Ömer Matlı Süt Çiftliği çiftlik müdürüyüm, veteriner hekimim.
Peki çiftliğimiz hakkında biraz bilgi alabilir miyiz?
Ömer Matlı Süt Çiftliği Bursa ilinin İnegöl ilçesinde Sungurpaşa mahallesinde bulunuyor. Burası yaklaşık bin yedi yüz elli kapasiteye sahip, dokuz yüz elli büyükbaş hayvan anaç e, kilit sistemine sahip e, büyük entegre bir çiftliktir. yüz kırk iki dönüm arazi üzerine e, tek parselde bulunmuştur Melek Hanım. beş tane sağmal binası olan, iki tane büyük sağımhanesi bulunan, doğumhanesi, genç hayvan barınak sistemi olan, padoklaması, hayvan refahının iyi olduğunu düşündüğümüz ve akıllı sistemlerle çiftlik yönetimi yaptığımız güzel bir çiftliğimiz.
Hı hı. Çiftlik zaten kurulu halde bizim tarafımızdan alındı. Ama tabii içerisindeki sistem eski sistem. Biz Matlı Grup olarak burada da bir farkındalık yaratmayı illaki istiyoruz.
Doğru.
Senin de dediğin gibi teknolojiyi damarlarına kadar hayvanların her yerinde kullanıyor olacağız inşallah.
Evet, bizim özellikle hassas olduğumuz bir bölüm. Haklısınız. Burası eski bir çiftlik olarak Matlı burayı aldı. Devraldıktan sonra Matlı'nın bir iş yapış biçimi var. Siz de bilirsiniz Melek Hanım. Hı hı. Bu iş yapış biçimine göre buradaki işi bu gömlekle daha iyi nasıl yönetilebilir şeklinde değerlendirdikten sonra çiftliğimizin sürü yönetim takip sistemlerini, padok yönetimini, besleme yönetimi sistemlerini revizyon neticesinde ve modernizasyon sonrasında güzel bir şekle kavuşturuyoruz. Sürü yönetim programımızda iyi ölçülebilmeyi çok büyük önem arz ettiğini düşünüyoruz. Hayvanlarımızın takip sistemlerinin değerli olduğunu düşünüyoruz. Hem gevişi, hem hareketi, hem sıcaklık stresiyle soluk alıp verme hızını, soluk alıp verme sayısını, süt üretimini, ne kadar saniyede, ne kadar dakikada süt vermiş olduğuyla ilgili üreme parametrelerini, özellikle sağımhaneye dönersek memedeki tekme sayısı, sütün içerisindeki kan var mı, iletkenlik derecesiyle mastit ölçümü, subklinik düzeyde mi değil mi diye genel bir anlatım yapılabilir.
Hı. Hı hı.
Onun dışında da buzağı sağlığı tabii ki de yine çok büyük önem arz eden konularımızın, hatta Türkiye'mizin çok önem verdiği bir konu. Buzağlarımızın ölmemesi için besleme sayılarının da ölçülebilir olması amacıyla robot bir buzağı besleme ünitesiyle bu buradaki süreci devam ettiriyoruz. Bu robot besleme ile de hem hayvanların, buzağlarımızın ne kadar sıklıkla, ne kadar litre süt içebildiğini ölçebildiğimiz gibi hangi hayvanın ne kadar sürede bu sütü tükettiğiyle hayvanımızın gelecekte hasta olup olmayacağının görüntüsünü de sürü yönetim programıyla alıyoruz.
Evet.
O yüzden çiftliğimiz yüz kırk dönüm gibi bir büyük arazi içerisinde olsa da kapalı barınak sistemleri birbirine yakın, projesi güzel ve entegre bir çiftlik olduğunu düşünüyoruz.
Evet. Hı hı. Peki ben çok teşekkür ediyorum.